Merhaba arkadaşlar, bugün size pony koleksiyonumu çekiyorum. Evet, tam olarak 13 pony'm var. Equestria Girls'leri bu videoda göstermeyeceğim. Onun Equestria Girls koleksiyonunu eğer çekersem orayı göstereceğim. Ve bu arada bir tane duyuru videosu çekeceğim. Onu mutlaka izleyin. Tamam, İlk olarak Prenses Pony'ler. İlk olarak Prenses Twilight Sparkle. Yalnız ben bunun saçlarını kesmişim. Gördüğünüz gibi böyle. Ve ben bunu kahkül yaptım bütün saçını neredeyse. Bunun adı Prenses Shine. Squid Girls'teki gibi aynı hepsinin adı. Sadece bir tanesinin adını değiştirmeyi düşünüyorum. Onu göstereceğim. Evet. Bu ilk ponim. Yani göstereceğim ilk. Diğer prenses ponisi. <coughs> Prenses ponisi Prenses Cadence. Bunun arkadaşım var zaten. Bunun da saçını kestim. Kalkül kestim. Yani kuyruğu azıcıktı ve ben bunu kestim. Hatta şu an takıldı. Evet, bu da diğer prensesimiz. Bir de küçük olan Twilight. Şimdi size custom pony'mi göstereceğim. Bir tane var zaten. Bu. Bunu çok kalitesiz bir ojeyle boyadım. İğrenç kokuyor ve soyuldu. Gördüğünüz gibi. Böyle saçları kuyruğu sapsarı oldu boya bulaşınca. Saçları da bazı yerleri. Evet. Bunu uzak tutuyoruz. Bu güzel ponimle. Bu üçü kötü pony. Yani bana göre. Şimdi böyle bir pony var. Bunun adını değiştirdim. Bunun adını ben orada School Girls ne demişim? Bir şey demişim ama Pink Sweet koyacağım. Sweet Pink. Sweet Pink demişim. Pinky Sweet koyacağım. Pink Sweet ne oldu yani? Sonra Pink Pie'lerimi göstereyim ben en iyisi. Helikopterden çıkan Pinkie Pie Cutie Mark Magic helikopterinden. Rainbow Power demeyeyim çünkü hem Rainbow Power varmış hem Cutie Mark Magic'i. Ben Cutie Mark Magic'ini aldım. Diğer Pinkie Pie'ımız ise arkadaşımın aldığı Pinkie Pie.
Şimdi diğer ponilere, yani Main Six'in diğer kalan ponilerini Rarity Boutique'den Fluttershy kanatlı olan, tabii kanadını çıkardım. Bunun saçında Rainbow Dash ve Honey Race de var. Ben Rainbow Dash yok yalnız. Böyle bir Rainbow Dash'im var. Eski Rainbow Dash'imi tabii boyadım. Görsel. Bu erkek, buna da Snow Dash. Bu da gerçek Rainbow Dash'imiz. Bunun saçı kumaş yeni olanlardan. Applejack yine bu da kumaş saç yeni olanlardan. Applejack. Bir tane Applejack'im var. Bir tane Fluttershy'm var. Bir tane Rarity'm var. Eğer o custom olan Rainbow Dash'ten bahsederek bir tane Rainbow Dash'im var. Sonra Pinkie Pie'lerim en fazla 3 tane. Şimdi diğer farklı olan poniler. The Blossom ve Honey Rex. Eşyalarını belki 2000, tabii bu 2016'da yüklendiyse bile ben bunu 2015 olarak sayacağım, tamam mı? 2016'yı çekeceğim. İngiltere'den önce çekebilirim veya yılın sonlarında, bugünlerde değil de tam yılbaşı günü çekeceğim ama diğer yılbaşı günü, yani 2016'nın yılbaşı. İyi seyirler. İnşallah beğenmişsinizdir. Bye. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye.